Değerli öğrencilerimiz, birinci bölüm karmaşık sayılar kümesidir. Karmaşık sayılar kümesi C harfiyle gösterilir. Soruda gelse siz için birinci bölümde bu denklemi C'de çözünüz ya da X ya da Y ya da A aittir C'ye. Yani ne kastedilir bizden? Karmaşık sayılar kümesi. Karmaşık sayılar kümesi bütün sayıları kapsar. Biz geçen yıla kadar gerçek sayılar almıştık. Gerçek sayılar da doğal sayılardı, tam sayılardı, rasyonel sayılardı. Bu yıl karmaşık sayılar aldık. Bütün sayılar hepsi karmaşık sayıların içindedir. Karmaşık sayılar da bulundu. Karekök içinde negatif olan sayıları çözmek için. Yani önceden karmaşık sayının yazılışını alak. Karmaşık sayılar A artı B şeklinde yazılır. A'dan B aittir gerçek sayılara, yani aldığımız sayılar. I de eşittir kök eksi bire. Bakın kök içinde geçen yıla kadar biz negatif görende karekök içinde derdik I R'ye, ama bu yıl C'de aldık. Karmaşık sayılar kümesi iki kısımdan oluşur. Birincisi gerçek kısım, İkincisi sanal kısım. Gerçek kısmın yanında i olmaz. Sanalın yanında i olur. Yani görse bir sayı yanında i yok ise ona gerçek diğeri, i olan yanında da ne diğer ona? Sanal. İ'nin kuvvetlerine geçersek i eşittir kök eksi bire, her iki tarafın karesini alırsak elde ne edebilir? İ kare eşittir eksi bire. Bunu elde edebildik. İ üst dört eşittir i kare üst iki. Geçen yıllarda almıştık. Üstün üzerinde üst varsa üstler çarpılır. Yani burada dörde iki üzeri iki yazdık. Sebebi de i karenin yerine, yerine eksi bir yazarak eksi birin karesi de artı bir. O zaman elde ne deriz? İ üst dört eşittir artı bire. Bunları gerek ezberleyek. İ kare görsek eksi birdir. İ üst dörtte görsek artı birdir. İ'nin kuvvetleri Eğer soru içinde geldiyse i üzeri üç ya da i küp. İ küp görsek yazarıq i kare çarpı i. Sebep? Dedik gerek ezberleyek. İ karenin yerine eksi bir yazarıq. Eksi biri de i'ye çarpsak olur eksi i. Başka bir üs alsak i üzeri on beş. İ üzeri on beş. Burada bizim iki yöntemimiz olur çözmek için. Birinci yöntem i kareden çözeriz. İkinci yöntem i yüz dörtten çözeriz. Siz de nasıl yöntemi kolay görseniz o yöntemi kullanın. Eğer istersem i üst on beşi i kareden çözüm, on beşi böldük ikiye, yedi tane var içinde. Kalan ne kaldı? bir. Yani iki üzeri yedi on dört artı birden eder on bir. İ karenin yerine yazsak eksi bir, eksi bir üzeri tek sayıdır. Sonucu eksi bir çıkar. Eksi biri de i'ye çarpsak eksi i çıkar. Eğer istersek i üst on beşi i üst dörtten çözer. on beşte kaç tane dört var? üç. dört kere üç on iki. on iki. Bu on beş olduğu için kalan ne kalır? Küp. İ üst dördün yerine artı bir yazarız. İ küpte edebilir yerine eksi i yazar. birin küpü birdir. biri eksi i'ye çarpsak sonuç eksi i çıkar. Bakın her ikisinin de sonucu aynı çıktı. Başka bir kuvvet alsak i üzeri mesela on yedi. Bunu da iki yoldan çözebiliriz. Birinci yolu eğer i kareden çözersek yedi, on yedide kaç tane iki var? sekiz. iki kere sekiz on altı. O zaman bir kalan kaldı. İ karenin yerine eksi bir yazarız. Eksi birin üzeri çift sayıydı. O zaman sonucu çıkar artı bir. Biri de i'ye çarpsak sonucu artı i çıkar. Eğer yüz dörtten çözersek on yediden kaç tane dört var? dört. dört kere dört on altı. Bir kalan kaldı. O da bir üzeri dört çarpı i. bir üzeri dört bir de çarpı i sonuç çıkar i. Bu eğer geldiyse tek sayı. Ne elde edebildik tek sayı olanda? İki sonuç elde edebildik. Ya sonucumuz eksi i çıkar ya da sonucumuz artı i çıkar. Bunu koyun fikrinize. Eğer geldiyse i'nin üzeri tek sayıysa sonuç ya artı i çıkar ya da eksi i çıkar. Gelelim çift sayı. Eğer geldiyse i üzeri çift sayı. Mesela i üzeri yirmi iki. İ üzeri yirmi iki çift sayıdır. Eğer bunu çözersem i kareden yirmi ikini ikiye bölsek on bir, i karenin yerine eksi bir yazsak eksi birin üzeri tek sayıda sonucuna çıkar eksi bir. Eğer bunu çözersek i yüz dörtten yirmi ikide kaç tane dört var? beş. dört çarpı beş yirmi. Kalan ne kaldı? İ kare kaldı. yüz dördün yerine bir yazarız. İ karenin yerine de eksi bir yazarız. bir üzeri beş birdir. Sonuç eksi bir çıkar. Başka bir çift sayı alalım. İ üzeri yirmi dört. yirmi dördü de i kareden çözersek on iki verir. Bölsek o ikiye. İ karenin yerine eksi bir yazsak o zaman sonuç artı bir çıkar. Eğer i yüz dörtten çözersek i yüz dört altı olur. dört çarpı altı yirmi dört edir. bir üzeri altı sonuç çıkar bir. Bakın burada da eğer geldiyse i'nin üzeri çift sayıysa sonuç ya eksi i çıkar ya da e, pardon ya eksi bir çıkar ya da artı bir. O zaman bizde dört sonuç oldu elde. İ'nin kuvvetleri gelse soruda sizin için. dört tane sonucumuz var. Baksanız tahtaya. Ya eksi i, ya artı i, ya eksi bir ya da artı bir. Bu dört sonuçtan farklı gelmez sizin için. Gel burada bir not elde edelim. Not açar. İ yüz dört eşittir bire. O zaman dört, dördün kuvvetleri hepsi bire eşittir. Yani geldiyse i yüz sekiz aynı birdir. i yüz on iki aynı birdir. i yüz on altı aynı eşittir bire.
Bu harda yarar bize? Yarar bize üst negatif sayı olsa. Bakın geldiyse bizim için i üzeri mesela eksi on üç. Üst negatif sayı görsek paydaya indirdik özün üzeri artı olur. Bu birin yerine istediğim i üzerine dört veya sekiz veya on iki veya on altı veya başka bir üst yazabilirler. Ama hangisi işime yarar? Seçerek bir kat, dördün katlarından birinden seçerek on üçten büyük olsun. Hangisi büyüktü? on altı. O zaman birin yerine i üzeri on altı yazarım. Böyle i üzeri on üç. Bunları sadeleştirebiliriz. Tabanlar eşittir. O zaman sadeleştirebiliriz. Kaç tane kalır? üç. Yani sonuç çıkar i küp. İ küp de eşittir eksi i. Başka bir sayı alsak i üzeri eksi mesela yirmi üç. Oldu bir bölü i üzeri artı yirmi üç. Yerini değiştirdik. İşaret değişilir. Birin yerine dedik istediğimiz kat yazarız. Ama hangisi işimize yarar? yirmi üçten büyük olan kat. O da i üzeri yirmi dört bölü i üzeri yirmi üç. Bunları sadeleştirsek sonuç i çıkar. Bu da üst negatif sayı olsa bu şekilde çözebiliriz. Bir daha i'nin kuvvetlerine dönsek, eğer geldiyse sayıdan harf. Bakın sayıdan harf gelse ne şekil çözer bu zaman? Mesela i üzeri dört ne? I üzeri sekiz ne? I üzeri on iki ne? Bunları ne şekil çözeriz? I üzeri dört ne? Her zaman i yüz dörtten çözer bu zaman. Ya da i üzeri sekiz ne? Aynen i yüz dörtten çözülür. I üzeri on iki ne? Aynen i yüz dörtten çözülür. i yüz dördü yazdıktan sonra bakarız burada kaç tane ne var? dört ne var? dördü yazdık. O zaman üstte ne harfi yazılır? Burada sekiz ne var? sekizi dörde bölsek iki ne olur? Burada on iki ne var? on ikiyi dörde bölsek olur üç ne? Burada amacımız nedir? i yüz dörtten çözmek. Hatta i yüz dördün yerine bir yazak. birin üzeri de her ne olursa sonucu bir çıkar. bir üzeri iki ne eşittir bir. bir üzeri üç ne eşittir bir. Bu da eğer geldiyse üstte var ise harf. Bir örneğimiz var kitapta. Örnek.
I üzeri on iki n artı doksan üç. Bunun sonucunu istiyor bizden. Üste baksak burada iki tane üst var, aralarında artı var. Üstler düşünsek her zaman toplanır. Üstler her zaman toplanır. Eğer çarpma işleminde tabanlar eşit ise o zaman biz üstler toplama işlemi görersek iki tane i yazarız. Birisinde i üzeri on iki n çarpı i üzeri doksan üç. Bakın burada iki tane üst yazdık. on iki n'den doksan üç tabanları iyi olur. Çünkü burada toplama işlemi var. Burada düşünün, sizden sadece i üzeri on iki n'nin istiyor. O zaman yardımımıza sağlık. I yüz dörtten çözer. Olur üç n üssü. doksan üçte yüz dörtten çözersek dokuzda kaç tane dört var? iki. Bir kalan kaldı. on üçten kaç tane dört var? dört. E, pardon üç. Bir kalır. O zaman bir yazar. yüz dördün yerine bir yazsak bir üzeri üç ne çarpı bir üzeri yirmi üç çarpı i. birin üzeri dedik her ne olursa sonucu bir çıkacak. Biri de i'ye çarpsak sonuç i olur. Baksanız değerli öğrenciler, i'nin kuvveti ne olursa olsun, ister pozitif sayı olsun, ister negatif sayı olsun, her zaman sonuç bizde ya artı i çıkar, ya eksi i, ya da artı bir, ya da eksi bir.